In words, it's such a happiness in my heart.
Basketbol oynarken huzurlu hissediyorum, barış içinde hissediyorum.
I feel such peace, and I feel that God gave me this opportunity to play.
Dünyadaki bütün sorunların eridiğini hissediyorum.
Onun hikayesi yıllar önce Bosna Hersek'te başladı. Ailesiyle birlikte savaştan kaçan Indira Kaljo Amerika'ya sığındıklarında henüz 6 yaşındaydı. 9 yaşında basketbolla tanıştı.
I started playing basketball when I was 9 years old because of my older sister, and as soon as I started playing it, I fell in love.
9 yaşımda basketbol oynamaya başladım. Ablam oynuyordu, ben de oynadım. Aşık oldum bu spora.
I remember being 11 years old, and I was telling my mom, one day, inshallah, I'm going to play professional basketball.
11 yaşımda anneme dedim ki inşallah bir gün profesyonel basketçi olacağım.
Indira Kaljo adım adım yükseldi basketbolda. Hayalini kurduğu profesyonellerin arasına katıldı. Başını örtmeye karar verdiğinde önüne engeller çıkartıldı.
Indira Kaljo basketbol oynamaya 9 yaşında başladı. Profesyonel kariyerindeki en büyük engel başörtüsüydü. Ancak o FIBA'yı dize getirdi. Profesyonel ligde artık başörtüsüyle oynuyor.
There have been a couple of players that have been wanting to play for a while in hijab professionally, but because of the FIBA ban, it's a great big step.
Daha önce kapalı arkadaşlarım vardı. FIBA'nın engeline takıldılar. Bir gün böyle olmaz, bu kabul edilebilir bir şey değil dedim. 4 ay kadar kısa bir sürede FIBA'ya böyle bir karar aldırdık.
In 4 months, we were able to, with the help of many people, care.
Bu büyük bir adım.
Indira Kaljo'nun FIBA'ya yaptığı başvuru üzerine uluslararası müsabakalarda başörtüsüyle oynamasına izin çıktı.
It's important that the general managers of the teams, the coaches of the teams, if this hijab, they should be proud.
Bu yeterli değil. Bütün yöneticiler ve koçlar bu duruma destek vermeli. Ayrıca kızlarımız başörtüsünden gurur duymalı. Ben yapamam dememeliler, utanmamalılar.
They should not say, oh, we cannot do this because I'm wearing hijab, or I cannot do this because I'm wearing hijab.
Her şeyi başarabilirler.
No, we can do everything.
Indira Kaljo, Suudi Arabistan'ın Cidde United takımında oynuyor. En büyük hayali bir Türk takımına transfer olmak.
My dream is to play in Turkey one day.
Benim hayalim bir gün Türkiye'de oynamak.
I love this country.
Bu ülkeyi çok seviyorum.
I definitely want to play for another couple of years.
Bosna'ya zaman zaman gidiyorum. Ama Türkiye ve Bosna birbirine çok benziyor.
It's the same, same like Bosnia. And we always say komşu.
Buradayken de Bosna'da gibi hissediyorum.
Bosnia and Turkey, we're really neighbors. And we love Turkey as much as